Merhaba, Pegaso 650 bloğu ayırdık daha önceden. Şimdi toplamaya başlayacağız. Şuraların zımparasını falan yaptık. Kapak, blok ayrıldıktan sonra normalde taşlanması gerekiyor buralar ama ben taşlanmaya karşıyım. 2-3 kere taşladıktan sonra belli bir süre sonra buralar 1 milim, işte 1,5 milim olduktan sonra blok bu sefer sıkmaya başlıyor. Daha büyük sıkıntılar yaşıyorsun. Normalde buna şöyle siyah bir sıvı conta, kırmızıları çok iyi değil, siyahları daha iyi, daha güzel tutuyor. Şu deforme olan yerler falan onunla kapanmış oluyor. Bir sıkıntı yaşamıyorsun. Ben muhtemelen 2 sene falan hiç sıkıntı yaşamadım ama 2 seneden sonra bilmiyorum, denemedim. Ama en kötü ihtimalle 2 senede bir zaten motorlarımı veya motorumu söküyorum. Hatta yılda bir kere bile söktüğüm oluyor. Yağ kaçağı maçağı herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama siyah kullandım. Arabamda da aynı şekilde siyah kullanıyorum. Kırmızılarda biraz daha onlar sıkıntılı. Sorun yaşayabiliyoruz. Şimdi şuradan başlayalım. Vites kontrol çubuğundan başlayalım. Şimdi şunun şöyle bir yayı var. Şöyle. Şu yay şöyle şuraya gelecek şekilde. Önce bunu bir tutturuyoruz yerine. Şöyle. Sonra şu vites kontrol çubuğunu, deliği yeri belli. Tam olarak takmıyorum. Şuradan bana engel olmasın. Yaylı olduğu için atıyor. Dişlileri toplarken. Şimdi şu vites dişlilerini toplamaya başlayalım. Şu birincisi. Şöyle bir tane bilyemiz var. Dışı plastik. Çok hassas bir şey. Hemen kırılabilecek derecede. Onun için dikkatli bir şekilde önce bilyeyi takalım. Şöyle. Ondan sonra dişliyi yerine oturtturuyoruz. Tam böyle bilyeyi kavrayacak gibi. Şöyle. Şimdi bu dişlimiz şöyle dursun hazır. Öteki dişliye geçelim.
Öteki dişlimizi şu yataklar, ay yatakları içe gelecek şekilde şöyle takıyoruz. Şu en üste geliyor ama ben bunu daha sonradan takacağım. Şunları yerine oturturken sıkıntı yaşamayayım diye. Şu ufak da zaten en son şuranın şöyle takıyorum. Şunun bir büyük bir ufak bilyesi var zaten. Bir tanesi aşağıya gelecek, şu dişli kısım. Şöyle. Şöyle oturacak. Bunda kaç tane? 1, 2, 3, 4. Bir tane de üste gelecek en son. 5 tane dişli olmuş olacak. Şöyle yerine takmış olduk. Bunda da aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Şurada da kendi dişlisi var. 5. Şu dişliyi de bu sefer bunun aşağıya geldi şeyi, dişli kısmı. Burada da yukarıya gelecek, tam tersi. Dişliler zaten birbirine oturduğunda büyüklü ufaklı, başka türlü zaten ters taksanız oturtturamazsınız yerine. O yönden sıkıntı yok. Şimdi bunlar tamam. Şu aynı şekilde bunun da bir dişlisi var. Bilyesi var. Önce şu bilyesini yerine takalım. Şunun da bir tarafı biraz daha derin, bir tarafı biraz daha belli ediyor zaten derinlik çapı. Şu derin olan kısım aşağıya gelecek şekilde şöyle montajı yapmış olduk. Şimdi aylara geçelim. Şu iki tane ay, şu büyük olan dişli tarafının zaten. Şunun göbeklerinde bir tarafı, bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Şöyle görünüyordur zaten. Şu uzun olan aşağıya gelecek. Aşağı kısmı. Şu göbeği kısa olan üste gelecek şekilde yerine şöyle koyuyoruz. Bunların milini ben ikisi birbirine değecek şekilde şöyle geçecek şekilde bırakıyorum. Bloğu takmıyorum ki şöyle oynatabileyim. Bana engel olmasın. Şu bir tane de tam ters şekilde. Şunlar aşağı bakıyordu bu tarafta. Bu tarafta da yukarı bakacak. Aynı şekilde bunu da ortadaki ay yatağına takıyorum ama aşağıya geçirmiyorum tabii ki.
Şimdi şuradan şunun yayını bir önce takmam gerekiyor. En alta taktığım parçanın. Şöyle geçirmiş oldum. Şunun kısa tırnaklar öne bilyeye gelecek şekilde şöyle yerine oturtturacağım. Şunu ben yerine takmadım. Bunu rahat oturtturabileyim diye. Bu zaten kısa yerine denk geldi mi şöyle. Daha sonradan yana doğru çevireceğim. Rahat dönecek. Şu ayları yerine takabileceğim. Şu anda şunu oturtturuyorum yerine. Evet. Vites kontrol çubuğunu oturtturmuş olduk yerine. Şimdi şu ayları yerine oturtturacağım. Parmağımla şuradan içerideki şeyleri şöyle yukarı aşağı dişliyi oynatıp şunları şöyle yerine geçirmiş oldum. Ve artık mili bloğa kadar geçirebilirim. Şu an mil bloğa kadar geçmiş oldu. Öteki tek olanı da alıyorum. Şu da bunun yine aynı şekilde dişliyi biraz yukarı kaldırıp şunu yerine alacağım. Biraz uğraştırdı. Şöyle geçirdik mi? Bunun da milini bloğa kadar geçiriyoruz. Şu anda vites dişlileri hazır.
Şimdi kranka geldi sıra. Krank'ı alalım. Krank'ın dişli kısım aşağı gelecek şekilde şöyle getiriyoruz. Şunu da şu dişler aşağıda şöyle birbirini kavrayacak. Onun için ikisini anlaşmalı takmak gerekiyor. Ve bunu karambole böyle taktığınızda şu piston dönerken şuna, şu kenarlara çarpabilir. Onun için önce çarpmaması için bir ayar yapmanız gerekiyor. Yani şöyleyken bir takıyoruz, bir deniyoruz, çeviriyoruz. Şöyle piston çarpıyor mu, çarpmıyor mu bir görelim diye. Şu anda bak şuradan çarpmıyor. İki tarafta boş. Şöyle pistonu kapalı vaziyette şöyle bırakıyorum. Şimdi bunda bizim eksik olan içeride bir şeyimiz var mı? Son bir kontrol ediyorum. Şu an o tamam, o tamam, o tamam. Krankımız oturdu. Şu dişlinin pulu. Şu bir tane dişlinin pulu olması gerekiyor şöyle. Şunun pulunu takıyoruz. Alıyoruz kapağı. Şu da krankın pulu. Öteki tarafın üzerindeydi zaten. Bunun da bloğun üstünde bırakmışım. Şunun pulunu da koyduktan sonra bloğumuzu yerine oturtturacağım ama deneme olarak ben oturtturuyorum. Zaten bir aksilik olmuş olsaydı bu blok yerine oturmayacaktı ve oturmazdı da. Şu an ben oturtturuyorum ama daha sonradan buralara silikon sürüp siyah sıvı conta, hatta birkaç yerini de temizlemem gerekiyor. Ondan sonra düzgünce kapatacağım. Şu anda sadece yerine alıştırayım diye oturuyor mu oturmuyor mu, bir sıkıntı yaşatacak mı bize, onu görelim.
Şöyle yerine oturmuş oldu ve hiçbir aralık doğru düzgün kalmamış oldu. Böyle zorla vidayla sıka sıka falan bunu yerine oturtturmadık. Şu anda blok zaten şöyle çevirdiğimde yerine tam oturduğu belli. Hiçbir sıkıntısı yok. Hatta şöyle bir de pistonu çevirdiğimizde şöyle bakıyoruz. Şöyle çok rahat bir şekilde şu pistonun, krankın dönmesi gerekiyor. Tabii bu vidalarını sıktığımda da değişme olmayacak. Aynı şekilde dönecek. Ama değişme oluyorsa o işte bir aksilik vardır. Ya fazla pul koydunuz ya yanlış bir şey yaptınız. Şu anda böyle ben bunu vidalarını, silikonunu, sıvı contasını yapacağım, kapatacağım. Daha sonraki bölümlerde yan kapaklarını takacağız. Onların takılışına bakacağız. Görüşmek üzere.